Arkadaşlar merhaba, ceplik nokta com olarak bu videomuzda sizlere Samsung i seksen bir elli Galaxy Wonder modeline nasıl format atabileceğinizi göstereceğiz. Galaxy Wonder modeline format atabilmek için üç farklı yol var. Bunlardan ikisi için menüye erişebiliyor olmanız gerekir. Diğer yol ise ekran kilit deseninin unutulması, bloke edilmesi gibi durumlar dahil olmak üzere menüye erişimde sıkıntı yaşanan her koşul için geçerli olan donanımdan format seçeneği. İlk yol için menü üzerinden ayarlar, gizlilik, fabrika ayarlarını sıfırla yörüngesini izlemelisiniz ve telefonu sıfırla yaptıktan sonra her şeyi sil demeniz gerekiyor. Bu aşamada eğer telefondaki verilerin, yani müzik, fotoğraf gibi verilerin de silinmesini istiyorsanız bu aşamadayken U S B belleği biçimlendirin hemen yanındaki kutucuğa bir tik atmalısınız. Buraya tik atıp telefonu sıfırla, her şeyi sil yaparsanız telefon sıfırlama işlemi için kapanır ve temizlenmiş olarak yeniden başlar. İkinci yol ise Samsung sıfırlama kodu. Bunun için telefonun arama yani tuşlama ekranına gelerek Samsung sıfırlama kodunu girmeniz gerekiyor. Samsung sıfırlama kodu yıldız yirmi yedi altmış yedi yıldız otuz sekiz elli beş kare şeklinde. Galaxy Wonder'a bu tuşlamayı yapıyorum. Gördüğünüz gibi ekrana Factory Format yazısı geliyor ve telefon sıfırlama işlemi için kapanıyor. Telefon sıfırlama işleminden sonra temizlenmiş olarak açılacak ve kurulum aşamasına geçecek. Üçüncü ve son yol ise donanımdan format. Donanımdan format için öncelikle telefonu kapalı konumuna getirmeniz gerekiyor. Telefonu bu yüzden kapatıyorum. Telefon kapalı durumdayken telefonu açmak için ana ekran tuşu yani orta tuş, ses açma tuşu ve güç tuşlarının üçünü birlikte kullanmalısınız. Üç tuşa birlikte basarak telefonu açıyorum. Ve Samsung yazısı geldiğinde güç tuşunu bırakıyorum. Diğer tuşlara basmaya Android robotu görene kadar devam etmelisiniz. Android robotu gördükten sonra kurtarma moduna yani recovery moda geçiş için orta tuşun sol tarafındaki seçenekler tuşunu kullanmalısınız. Seçenekler tuşuna bir kez bastığınızda Android robot geldi bu arada. Yani şu tuş, dokunmatik buton. Bu butona bir kez bastığınızda telefon kurtarma moduna geçecektir. Kurtarma modunda dokunmatik çalışmaz. Ee, aşağı yukarı gidebilmek için ses tuşlarını, onay için ise güç kilit tuşunu kullanmalısınız. Burada yapmanız gereken ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset seçeneği üzerine gelip güç tuşuyla onaylama yapmak. Güç tuşuyla onay yaptıktan sonra karşınıza bir teyit ekranı çıkar. Burada yine ses kısma tuşuyla Yes Delete All User Data seçeneği üzerine gelip yine orta tuşla onay vermelisiniz. Telefon bu aşamada sıfırlama işlemini yapacak ve az önceki ekrana geri dönecek.
Şu anda aslında formatlama işlemi tamam, ancak ses kısma tuşuyla Wipe Cache Partition seçeneği üzerine gelip yine güç tuşuyla onay vermeniz telefonu gereksiz ön belleğinden kurtaracaktır. Son olarak telefonu yeniden başlatmak için ilk sıradaki Reboot System Now seçeneğini güç tuşuyla onaylamanız yeterli olacak. Telefon şu anda sıfırlama işlemini yaptıktan sonra yeniden başlama aşaması için kapanacak. Telefon yeniden başladıktan sonra kurulum aşaması gelir. Kurulum aşamasını da yaptıktan sonra tekrar telefonunuzu kişiselleştirmeye başlayabilirsiniz. Tüm yöntemler bu şekilde. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.